İşte sonunda olman gerekeni buldun Selena. Bu kadar sevinme Hades. Ne olursam olayım senden gene de üstünüm. Sen en aşağılık yaratıksın. <gülüyor> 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 Bu lafları nereden buluyorsun Selena? Kara Murat biliminden mi? <laughs> Köpek olmak senin gibi mikrop olmaktan iyidir. <laughs> sefer çok ayıp daha yeni evrim geçirmiş sizden olmuş birine karşı hiç misafirperver değilsin Ona arkadaş olsana ona kimlik bulmayı öğret mesela ha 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 çok komiksin Hades Şşşt, git başımdan ben senin bildiğin köpeklerden değilim Nihayet. Bu tekrar eski haline döndü. Hani köpekti bu? Evet. Serena cezalı. Cezası iyilik yapmama üzerine. Ne zaman iyilik yapmaya veya iyilik yaptırmaya kalkarsa hemen köpek haline dönüşecek. <laughs> Güzel. İyilik yapamayan bir Serena köpekten beterdir. <laughs> Evlilik güzel bir şey değil mi? Çok kutsal bir müessese. Sonuçta aile toplumun yapı taşıdır. Yani iki insan sevgiyle bağlanıp sen ve ben müessese olarak... Ne müessesesi ya? Evlenme mi teklif ediyorum? Limited şirkete ortaklık mı teklif ediyorum? Bir de Türk öğretmeni olacağım. İki lafı bir araya getiremiyorum. Öğrencilerim şu halimi görse ne derler kim bilir. Randevuda iki saat kaldı. Tamam Burak. Sakin ol. Sadece kalbindekini dile dök. Selena. Biliyorum birbirimizi tanıyalı çok uzun zaman olmadı. Biliyorum. Birbirimiz hakkında öğrenecek daha çok fazla şeyimiz var. Ama bunlardan daha önemli bir şey daha biliyorum. O da şu. Seni hayatım boyunca hiç kimseyi sevemeyeceğim kadar çok seviyorum. Ve ömrümün kalanını seni mutlu ederek geçirmek istiyorum. Benimle yaşlanır mısın? kış bitti. Ne oldu? Bir şey mi oldu Asiye yenge? Aa. Ben de size aynı şeyi soracaktım biliyor musunuz? Ne oldu? Piyangodan para falan mı kazandınız? Evden mi taşınıyorsunuz? Yok. Demek ki hala benim kurallarıma göre yaşıyorsunuz değil mi? O halde kalkın! Kalkın canım hadi! Aslı yenge, bugün pazar. Pazar mı? E bundan size ne? He? pazar günleri çalışmaz. Siz mahalle bakkalı mısınız? Ha? Yok. Saate baksanıza kaç oldu canım? Haberiniz yok saatten. Dokuz buçuk. Dokuz buçuk değil Asiye yenge. Saat daha yedi buçuk. Aldı. Aa. Da... aa, aa. aa gözlerimi bir doktora göstermem lazım herhalde. Aman canım neyse. Hadi eskiler ne demiş? Ağaç yaşken eğilir demiş. Kalkacaksınız çocuklar daha bir sürü işiniz var. <laughs> Önce odanızı toplayacaksınız. Aç parantez. Çarşaflar silkelenecek, yerler silinecek, eşyalarınız katlanıp katlanıp dolaba yerleştirilecek. <laughs> Kapa parantez. E daha sonra kendinizi temizleyeceksiniz tabii. Aç parantez banyo yapacaksınız. Tırnaklarınızı temizleyeceksiniz. Kapa kapa. Yok kapamayın parantezi. Kapamayın. <laughs> Tırnaklarınızı güzel temizlemezseniz. Kerpetenle sökerim tek tek. Şimdi parantezi kapatabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Bütün bunları yapmak için tam 15 dakikanız var. Bekliyorum. <laughs> ah. Sakın kurtuldum zannetmeyin. Bu kapı ile sizi hiçbir şeyden kurtarmıyor. Hayatınız boyunca burada olacaksınız. Uzun yıllar bizi bekliyor çocuklar. Hadi bir tanelerim. Hadi. Hadi bir sürecimiz var. Hadi. Uykusunu iyi alamadı galiba. Bu evde uykusunu alamayan sadece biziz. de i̇şte çocuk gelişimi için uyku çok önemlidir derler. Ne güzel uyuyorduk. Yani ev evlilikten çıktı iyice yetimhaneye döndü canım. Allah Allah Ekrem Bey gelin şırfıntılarıyla film Ben burada onu şımarık yeğenleriyle uğraşayım. E bir hizmetçisi miyim? Bakıcı mıyım? Hanıma mıyım? Belli değil yani. Geldim, geldim. Uf. Ay ne istiyorsan? Sen de bir anahtar yaptır artık kendine canım. Ben mi sana hizmet edeceğim burada? <laughs> tabii hizmet edeceksin babana tabii. Aa, baba? <laughs> baba ya. Telefon numaramızı unuttun. Allah'tan yüzümüzü unutmamışsın. Neyse hadi kızlar. Aslı yengeyi duydunuz. 15 dakikamız var. Ee, keşke hayvanlarla konuşmaktan başka gücüm olsaydı. O zaman size yardım edebilirdim belki. E ee, sen de battaniye katlama gücünü kullanabilirsin. Siz yormayın ablacıklar. Ben özel gücümü kullanırım. Bütün adayı toplarım. <laughs> acaba? yenge kaç dakikamız var demişti? Hmm, on 15 dakika. Ha, i̇yi. yapmak için de 13 dakikamız var demek. İyi ben birinciyim. Hayır ilk ben gireceğim. Nazlı. Nazlı. Senin ne işin var burada? Bırak. Eşek Sıfası'nın söylediğine bak. Ne demek kızım? o? Bir istersen. yok yok. Öyle şaşırdım biraz seni böyle karşımda görünce. Onun için yani. Ay canım hoş bak, babam. Bak bak bak. Bak hadi ya. Pardon babacığım. Şimdi gel bakalım. Hayır babacığım. Aslan kızım benim canım. Benim güzel kızım iyi mi bakalım ha? İyi baba. Gerçi az önce ciğerlerim ağzıma geldi ama iyiyim. Ee böyle dikilip durmayalım istersen. Ne <laughs> <laughs> Hizmetçi yok. Dokunma, dokunma. Senin karşında 1951 Türkiye <laughs> liseleri nasıl güreş şampiyonu müstakil kara var. Kendi bavulunu kendi taşır. Bir bakalım. Ee, anlat bakalım kızım ne var ne da yok. Damadım nasıl? Bana bak torunum nasıl torunum? İyiler iyiler babacığım. <laughs> maşallah maşallah. De pek güzelmiş alkan. Evet babacığım öyle sıkış tepiş idare ediyoruz işte. <laughs> Bıraktı beni bekliyordu şimdi. Aa, ama yanında bu kıyafetlerle gidemem. Evet bu fena olmadı. Ya, bu haydi. Ne ben şimdi? Gitti her şey. Gitti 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 Ama nasıl olur bu şimdi? Tevimler denir mi şimdi? Yanlış mı gördün? Tövbe tövbe. Şanslı değil. Biraz satış yapayım bari. yapacağım ben buranın yanına. Aferin yani Selena. Aa, şurada bir köpek var galiba. Neyse dikkatle çekmemem lazım. Yanına gideyim bari. Hadi Selena başka şansın yok. Hıf. ne yapacağım ben böyle? Selam bebek. Ne bebek mi? Ben Mike bebek. Güzel önüne dön şimdi. Hey bebek ben cins bir köpeğim. zaten belli cins oldu. Ne o gerginiz bugün bakıyorum. Evet sen de gelmeden sustan diyorum. Bak ben Avrupa'dayken çok fazla köpek tanıdım. Oradaki köpekler buradaki gibi değil daha rahatlar.